Evet.
Sahnede yani deprem yaratıyorsun ya. Gerçekten de. Ve şey çok güzel bir duygu benim hissettiğim. Bence herkes onu hissetti. Yani bu gelen tezahüratlar da onun için geliyor. Herkesin şurasına öyle bir giriyorsun ki. Çünkü şarkıyı okumuyorsun. Şarkıyı anlatıyorsun. Yaşıyorsun. Yani
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ben buradan seyircilere bir şey daha söyleyeyim. Bununla ilgili gerçekten devrim özelinde söylüyorum. Gerçekten arka tarafta biz bir hafta çalışıyoruz tabii. Devam beraberiz. Kaç aydır beraberiz. Arka tarafta da günlük hayatında da böyle. Yani bir cümlesi varsa hiçbir zaman boş bir cümlesi yok. Bir şey söyleyecekse dolu dolu söylüyor. Bir şey yoksa da susmayı yeğliyor, konuşmuyor. Kendini de böyle anlatıyor. Onun için seni sesinden, şarkından, tarzından, adamlığından dolayı, karakterinden dolayı tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Gerçekten harikasın.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Aferin.
Sağ olun.
Ve Murat Boz'un takımından Sıla Çuhadaroğlu'nu, evet, alkış.
Buyur.
Evet Sıla'cığım, gurur duydum performansınla. Çok zor bir şarkı, çok yüksek tempo ve çok tizlerde dolanan gerçekten çok güç bir şarkıyı ki Şebnem Ferah Türkiye'nin en önemli vokallerinden, kadın vokallerinden, hatta dünya çapında.
Vokalleri.
Çok zor bir şarkıyı çok güzel icra ettin. Gurur duyuyorum seninle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun Hakan Bey.
Ve teşekkür ediyorum. İkiniz için de hayırlısı neyse o olsun. Ben devrimle ilgili de kısa bir şey söyleyeyim. Gerçekten hakkını vererek, duygusunu dışarı çıkararak şarkının bize hissettiriyorsun. Seni de tebrik ederim. İkinize de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Oylamaya geçmeden önce bugün biz sunuyoruz programı ama sevgili Saadet rahatsız olduğu için gerçekten ben de telefonla konuştum. Sıkıntılıydı yani.
Geçmiş olsun.
Büyük geçmiş olsun. Buradan hep beraber ona bir alkış gönderelim. Geçmiş olsun diyelim. Finallerde bekliyoruz kendisini. Evet, oylamaya geçebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun. Finalde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bravo Devrim.
Ağzına sağlık.
Aklında hiçbir endişen, hiçbir şüphen kalmasın. Karşında çok güçlü bir rakip vardı ama sen de güçlüsün. Tekrar söylüyorum, seninle gurur duyuyorum ve bir abin olarak sonuna kadar da yanında olduğumu bilmeni isterim.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman, her daim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle burada herkese çok teşekkür ediyorum. Harika bir yerde. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Size çok teşekkür ediyorum. Samimiyetiniz, bizimle ilgilenişiniz, her şey için öğrettikleriniz için çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim.
Ayrıca sahne arkasında arkadaşlarım da heyecanla bekliyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bir aile gibi oluyoruz ve herkes birbirini gerçekten yürekten destekliyor. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum. Tekrardan her şey için çok teşekkürler. Sağ olun.
Harikasın Sıla.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.